Peki, ikinci sunumumuz klinik psikolog İpek Akın'dan e, Beyin Temelli Araştırma Yürütme ve Program Yönetimi. Buyurun İpek Hanım.
Merhabalar hocalarım. E, sunumu için Çağrı Hocama teşekkür ederim. E, şimdi ekranımı paylaşıyorum. Evet. Ben bugün beyin temelli araştırma yürütme ve program yönetimi kitap bölümünü e, anlatacağım. E, öncelikle kitabımız bu. E, bu kitabı da bazı bölümlerini, e, içerikleri okudum. E, biraz aslında bağlantılı gidiyor bölümler arasında. Benzer içerikler ve amaçlar var. Öncelikle bunlardan bahsedeceğim. Sonra daha kitabın içeriğindeki daha detaylı e, araştırmaları ve e, güncel olarak nörobilimsel e, yöntemleri, nörogörüntüleme yöntemleri nasıl klinik e, danışmalarımıza, psikoterapileri nasıl daha alabiliriz bunları işleyeceğiz. E, öncelikle bu bölüm e, bence e, zaten bildiğimiz bir şey. Hani bizim e, hastanemizde oldukça e, nörogörüntüleme çalışmalarını yer almaktayız. E, E E G çekimlerini mesela hastalarla kimi zaman aileleriyle paylaşmaktayız. Çünkü hastalar e, çok anlayamayabiliyor bazen psikoterapilerde zararın, hani ben e, bağımlılık alanından baktığımda e, zararın e, nasıl olduğunu anlamakta zorlandıklarında hani bunları göstererek biyolojik kanıtlarla psikoterapileri daha desteklemekteyiz. Fakat bu kitap ve e, bu bölümde daha benim e, biraz daha bir kez daha anladığım e, olarak şunu belirtebilirim. Hani daha da önemli olduğu, yani hani bunları e, biraz daha hastalara psikoeğitim amaçlı daha anlatmamız ve e, biyolojik kanıtlar üzerinden daha e, psikoterapileri yapılandırmamız gerekmekte olduğunu düşünüyorum. Şimdi sunuma başlarsak, e, kitabın içeriği ve amacı, beyin temelli klinik yaklaşımlar kitabımız, e, e, orijinal adı Brain-Based Clinical Approaches. E, bu kitapta psikoterapi ve klinik uygulamalarda e, nörobilimsel bulguların nasıl kullanabileceğine odaklanılıyor.
Hocam.
E, ve bu yaklaşım psikolojik bozuklukların tedavisinde beyin işlevlerini ve nöroplastisiteyi temel alıyor. Yani çok daha odaklı bir kitap aslında bu bağlamda ve Çağrı Hocam'ın da anlattığı bölümde ve diğer bölümlerde de e, temel olarak psikolojik bozuklukların, klinikte hep karşılaştığımız bu bozuklukların nasıl e, beyin işlevlerini ve nöroplastisiteyi öncelik alarak nasıl daha e, metotsal olarak, daha e, işleve yönelik nasıl daha çalışabiliriz bunu görüyoruz. Şimdi bu kitapta içerik olarak daha verdikleri psikoterapi ve nörobilim arasında bir köprü kurmak. E, ve e, kanıtlar üzerinden, yapılan çalışmalar üzerinden, e, nörobilim çalışmaları arasında psikoterapinin nasıl bazı e, bağlantıları var. Bu köprüleri biz nasıl kullanabiliriz, nasıl anlayabiliriz ve hastalara daha etkili tedavi metotları nasıl sunabiliriz? Bunları çok etkili bir şekilde anlatıyor. Ve aynı zamanda bu e, kanıtları, bu bulunan araştırmalar sonucu, yani boylam çalışmalarında yapılan da uzun soluklu çalışmalardan sonra nasıl etkili terapötik müdahaleler geliştirilebilir? Buna bakıyoruz. Ve akabinde e, nöroplastisitenin terapötik potansiyeli keşfettiği, yani nörobilimin aslında e, nasıl e, terapilerde de e, önemli olduğunu, e, yani hastanın aslında bazı kısıtlamalarının beyinsel süreçlerinden, işlevsel süreçlerden olduğunu anlaması ve bizim nasıl nöro gelişimsel olarak bazı metotları kullanarak bu kısıtlamaları nasıl aşabiliriz? Olabildiğince, yani hastanın kişi bazlı olarak, biliyorsunuz Nesrin Hoca hep söyler, hani terzi e, odaklı biz çalışmaktayız. Yani her hasta odaklı hani ayrıca bir çalışma sunuyoruz ve hastamızın e, kısıtlılıklarını nasıl göz önünde bulundurarak ve kendisinin anlaması ve terapilerde bunları e, nasıl biz avantaja çevirebiliriz, nasıl bir kazancı çevirebiliriz? Bunları e, kitap bölümü anlatmakta. E, ve daha sonrasında daha spesifik olarak baktığımızda travma ve stresle başa çıkmada e, nöro görüntüleme ve nörobilim e, nasıl daha etkili olabilir? Bunları e, odaklanıyor. Ve aynı zamanda e, mindfulness ve meditasyon bilimsel temellerini güçlendirmek. Bu bölüm özellikle benim, e, bu kısım özellikle benim hoşuma gitti. Uzun yıllardır e, meditasyon ve yoga pratiği yapan biri olarak e, gerçekten de bilimsel araştırmasını nasıl olur bu gözlükten de baktım. Ve e, ilerleyen slaytlarda da daha detaylı olarak anlatacağım. Bir araştırma dizaynı kitap bölümünde de yazan ve kendim de üzerine çalıştım. Nasıl bir araştırma dizaynı oluşturulabilir? Bunu daha detaylıca mindfulness üzerinden e, anlatmayı düşünüyorum. Şimdi e, kitap bölümüne baktığımızda da aslında paralel olarak e, gördüğümüz, e, kitabın genel özelliklerinde gördüğümüz e, konuları anlatıyor. E, burada hem klinik psikoloji hem psikoterapi alanında nörobilimsel bulguları nasıl uygulayabileceğimizi, nasıl daha farkında olup nasıl bunları e, hastanın kazancına uygulayabileceğimizi gözlemlemekteyiz. Bu bölüm aynı zamanda hem araştırma yöntemlerini hem de bu bulguların klinik uygulamaları nasıl entegre edebileceğini yer alıyor, e, odaklanıyor. Yani bu kısımda kesinlikle zaten e, her birimizin bildiği e, durumlar. Yani araştırma yöntemleri, araştırma stepleri e, ve bunları biz e, nasıl daha e, bulgusal olarak e, çalıştığımız alana yönelik e, daha ayrıntılı bakarak, daha ince detaylarla nasıl daha e, güzel bir ahenk yaratabiliriz? Bunlara bakıyor kitap bölümü. Ve bölüm içeriğinde de e, nörobilim ve klinik psikoloji arasında köprü kuruyor.
Ve e, burada hastanemizde de aslında e, doktorlarla hani birebir çalışmalarımızda da biz bunu çokça görüyoruz, vizitlerde de görüyoruz. Yani nasıl aslında bu işin e, çok daha e, nörobilimsel taraflarının olduğu, psikiyatrik ayaklarının olduğunu çok daha iyi biliyoruz. Ve e, kitap bölümünde de araştırmalar bazında çok daha kanıta dayalı bunları göstererek terapötik müdahaleler geliştiriyor. Ve aynı zamanda nöroplastisitenin e, terapötik potansiyeli nasıl geliştirdiği e, benim için önemli bir nokta oldu. Çünkü hastaların e, bazen potansiyellerini biz anlayabiliyoruz. Yani kısıtlı içerikler olabiliyor. Hem e, kişinin kendi e, e, kendi kişisel özellikleri, kişilik özellikleri, hem maddelerin e, yaratmış olduğu tahribatlar, hem e, kişinin e, bilişsel süreçleri, hani bütün bunları göz önünde bulunduruyoruz. Fakat bazı nörobilimsel gelişmeleri e, uygulayarak nasıl e, biraz daha terapötiğe katkıda bulunmasını, daha e, terapiden bir şeyler almasını, böylece hastalıkların daha gerilemesi, daha işlevsel hale gelmesi buradaki e, amaçlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda kitap bölümü, <coughs> pardon, yeni teknolojileri klinik uygulamalara entegre etmekte. Burada da yeni teknolojileri tabii ki daha e, bu iki bin on altı yılı çalışmaları var. Tabii ki bilim her gün gelişiyor, her zaman bir sürü yeni şeyler olmakta. E, fakat o zamanki kaynağın belirttiği de yeni teknolojileri klinik uygulamalara uygulamak e, üzerineydi. Biz de bunu bugünümüz e, geliş, gelişmeleri karşısında bunları da tabii ki çok güzel e, özümseyebiliriz. Ve aynı zamanda kitabın e, ve kitap bölümünün amacı eğitim ve farkındalık arttırmak. Bu hem klinisyenler için hem e, nörobilim çalışanları için e, daha fazla eğitimimizi bu açıdan e, beynin e, yapabilirliklerini daha iyi farkında olmamız ve bunu terapilerde nasıl hastanın gelişimi için kullanabiliriz? Bunları daha sağlamak için e, bu kitap bölümü odaklanmakta. Şimdi burada e, kitap bölümü benim e, üzerine çalıştığım, daha detaylı olarak incelersek daha çok beyin temelli araştırma yöntemlerine odaklanmakta. Burada nörogörüntüleme teknikleri, hastanemizde de kullandığımız üzere F M R I, E E G ve P E T scanler üzerinde alıyor. Şimdi burada e, aslında hastaların e, bazı klinik süreçlerini, yani depresyon gibi bazı kaygı bozuklukları, travma, sonra, e, sonra stres bozukluğu gibi e, yaşanılan şeyleri biz e, beyin aktiviteleri üzerinden tespit ediyoruz. Ve burada nasıl dalgalanmalar oluşuyor, nasıl nörotransmitter aktiviteleri nasıl, biz bunları tespit edip ona göre ilaç düzenlemeleri, ona göre e, e, yapılması gereken daha psikoterapilere e, tabii ilerlemekteyiz. Şimdi burada bu kitabın bölümünün daha da anlattığı aslında bu teknikleri daha baz alarak, yani nörobilimsel bulguları baz alarak psikoterapide nasıl kullanabileceğimizi daha kapsamlı olarak bir rehber niteliğinde ve ilgili terapötik müdahaleleri nasıl geliştirebiliriz?
E, şimdi aynı zamanda e, nörogörüntüleme teknikleri e, ile birlikte nöropsikolojik testleri de kitap bölümü e, ele almakta. Burada amacımız yürütücü işlevleri nasıl daha göz önünde bulundurabiliriz ve bilişsel süreçleri nasıl daha iyi tayin edebiliriz? Yani burada amacımız e, tabii ki e, bunları bilerek e, daha da e, etkili bir çalışmalar yapmak ve davranışsal ölçümleri de geliştirmek. Burada gerekli psikolojik süreçleri ölçen anketler, ölçekler geliştirmekteyiz. Ve kitabın daha odaklandığı e, deneysel tasarımlarda e, klinik deneyler ve boylamsal çalışmalar ön planda. Bu kısım kesinlikle e, bizim çok daha e, ön planda tuttuğumuz, e, AMATEM biriminde de özellikle ön planda tuttuğumuz bir alan. Yani kendi e, bünyemizde de hani bazı klinik deneyler nasıl yaparız, e, bazı çalışmalar nasıl geliştiririz, çoktandır zaten bunları planlamaktayız. E, fakat daha genel çerçeve, daha genel psikiyatri bazında e, bakarsak, e, burada terapötik müdahaleleri, beyin üzerindeki e, işlemeleri, nasıl randomize e, şekilde kontrollü çalışmalar nasıl yapabiliriz? Ve bu çalışmalar bulgularından e, nasıl sonuçlar elde ederek çalışmalarımızı e, ona göre e, oryante ederiz. E, bunların e, tabii ki çıktıları klinik uygulamalarda çok çok daha her zamankinden belki daha da önemli olacağını e, gösteriyor kitap çalışması. Ve boylamsal çalışmalara da baktığımızda uzun vadede beyin yapısı ve işlevselliklerindeki e, değişiklikleri izlememiz. E, şimdi biliyorsunuz ki e, bağımlılık çalışmaları e, takip etmemiz gereken çalışmalar. Yani belki diğer genel psikiyatride muhakkak öyle. E, ama bizim alanımızda daha e, takipsel olarak e, gerekli çalışmaları, gerekli e, nöro görüntüleme yöntemlerini, gerekli e, psikiyatrik ve psikolojik ayakları takip etmemiz gerekiyor. Ve çalışmalarla da e, bu takipleri desteklememiz bence zaten e, çok çok mantıklı. E, şimdi burada devam edersek, e, beyin temelli programlama ve terapötik müdahaleler başlığı kitabı, kitap bölümünün e, anlatımına göre. Şimdi nöroplastisite e, bildiğimiz üzere e, beynin e, bazı bozulmalar sonrasında nasıl bazı deneyimlerle değişebileceği. Şimdi ben e, psikoterapilerde yani hastalarımla da zaten hani bunun e, psikolojik olarak, sözel olarak bile e, olumlu anlamda e, gelişmelerini e, bizzat fark etmekteyim. Yani hastalara e, teşvik ediyorum. Yani deneyimler olarak e, baş etme yöntemleri nasıl sağlanmış, e, nasıl gelişmiş motivasyonel görüşme kapsamında bunları da ele aldığımda hastanın olumlu deneyimlerle e, nörolojik olarak da e, bazı gelişmeler sağlayabileceğini e, tabii ki de e, bilimsel tekniklerle de göstermemiz oldukça önemli.
Şimdi mesela bu çalışmada özellikle bahsedilen şey e, stres sonrası bozuklukta e, nöroplastisitenin nasıl geliştiğini, yani terapötik açılımlarla nasıl geliştiğini ve e, nörogörüntüleme olarak da hipokampüs ve amigdala aktivitesinin nasıl yeniden düzenlendiğine dair e, olumlu e, bulgular mevcut. E, bir diğer konu e, nörobilim ve bilişsel davranışçı terapi. Yani diğer ekoterapi ekolleri de tabii ki e, dahildir. E, fakat daha biliyorsunuz ki daha e, bilimsel çalışmaların daha B D T kapsamında olduğunu görüyoruz. E, B D T içerikli çalışmalarla da tabii ki e, kişilerin beyinleri e, olumlu anlamda bazı işlevsellikleri arttırma, bazı duygu durumları düzenleme, bazı davranış kontrollerini sağlama konusunda da oldukça e, B D T'nin olumlu sonuçlarını görmekteyiz. Yani burada B D T ile birlikte yani yaklaşık e, hani, e, yirmi bir gün süre boyunca ve sonrasında polikliniklerden takiplerle ve tıbbi denetim takiplerinde biz bunları adım adım takip ediyoruz. Ve hastaların anksiyetesini, korku tepkilerini nasıl daha düzenleyebildiğini, nasıl daha duygu durumunu e, anlayarak e, olumsuz riskli davranışları önleyebildiğini e, burada Amatem Kliniğinde e, bizzat görmekteyim. Tabii ki bu e, terapistler için de oldukça e, motive edici bir şey. Yani terapinin bu derece e, etkinliğini, bu derece kapsayıcılığını görmek. Tabii ki nörobilimle de e, bunları desteklemek ve e, epigenetik olarak da, pardon, e, e, yani nöroplastisite olarak da e, nörobilimin bunu takip etmesi, gerekli E E G'lerin yapılması ve psikoterapiler eşliğinde nasıl olumlu gelişmeler oluyor, hastaların e, belirli kortekslerde, belirli alanlardaki organizasyonların e, fonksiyonları nasıl artıyor, bunları görmeliyiz. Ve bir diğer ayak, kitap bölümünün anlattığı nörofeedback. E, hocalarımızın da dediği gibi e, hastanemizde nörofeedback, biofeedback oldukça uygulamaktayız. E, burada evet, e, Amatem'de daha komorbidite, hani Nesrin hocamızın dediği gibi hani hastaların e, komorbidite gördüğümüz hastalarda bunu yapıyoruz daha çok. Mesela benim e, yeni taburcu ettiğimiz, daha dün taburcu ettiğimiz bir hastam e, yoğun kaygı nöbetleri hasta geçiriyor. Yani yoğun duygular yaşıyor ve riskli davranışlar yapmakta. Aslında hasta istek yaşıyor, madde isteği yaşıyor ama bunu anlayamıyor. Bunu kabul etmiyor ve kendisi E, ne yapayım, kaygım çok büyüktü, bunu yönetemedim, dolayısıyla kayma yaşadım gibi e, işlevsiz savunmaları var. Şimdi bu hastayla nörofeedback çalışmasını biz e, düşündük ve e, nasıl e, nörofeedback'in kaygı yönetimini e, protokoller eşliğinde nasıl azaltabiliriz, nasıl düzenleyebiliriz ve hastanın depresyonunu nasıl daha kontrol edebilir bir hale gelebilir ve dolayısıyla davranışlarını, isteği nasıl kontrol eder ve akabinde riskli bir davranışa dönmez, e, bunu çok daha e, görmüş oluyoruz ve olduk.
Ee, şimdi baktığımızda kitabın e, çok detaylı işlediği ve araştırmalarla da desteklediği e, konular E E G, F M R I ve nörofeedback üzerinde. Şimdi kitap şunu destekliyor. Program öncesinde hem e, hastalardan sübjektif, anket, görüşme hem de nesnel veriler, e, ölçümler alınması ve bunu aralıklı olarak bu ölçümlerin alınması. Yani e, danışanın gelişimini takip etmek. Yani böylece hangi müdahaleler etkili, hangilerinin daha geliştirilmesi gerekiyor, bunları anlamamız ve son değerleme ve kıyaslama çalışmaları. Yani burada başlangıç verileriyle kıyaslıyoruz. Sonrasında program işledikçe beyin fonksiyonları nasıl e, düzelmeler var, biz bunları istatistiki olarak analiz ediyoruz. Yani burada kitabın daha çok odaklandığı çalışma e, E E G çekimleri. Yani burada e, hastaların alfa, beta, teta dalgalarındaki değişimlere bakmamız ve duygusal durumundaki, dikkat düzeylerindeki iyileşmeleri keşfetmek. Yani burada da e, zaten vizitlerde de mesela hastalarımıza, yakınlara hep biz gösteriyoruz gerektiği zamanlarda. E E G haritalarını. Yani işte ilk başlangıçta nasıldı, süreç içinde nasıl, bizim hedeflediklerimiz nasıl, madde bunu nasıl bozmuş, bağımlılık alanları nasıl, dikkat nasıl bozulmuş, hasta nasıl e, bazı karmaşalar yaşıyor beyninde. Yani bunları çok net anlatmamız gerekiyor e, nörobilimsel olarak da kanıtlarla ki hastalar daha anlıyor. Ve gerçekten terapilerde de hastaların şunu dediğini ben çok duyuyorum. Yani gerçekten hani e, hani haritamda bunlar görünüyor ve gerçekten hani ben bunu daha iyi anlıyorum. Yani daha nasıl psikolojik olarak bazı şeyleri aşamadığımı, nörolojik olarak nasıl handikaplar yaşadığım için olduğunu daha bağlantılandırarak anlıyorum hocam diyen e, hastalarım çok çok e, fazla oluyor. E, dolayısıyla e, biz hastanemizde e, bu e, nörobilimsel olarak destekleri almaya devam etmemiz kesinlikle terapist klinisyenlerin de çalışmalarını olumlu anlamda destekleyecek. Ve bir diğer e, bölümün, kitap bölümünün anlattığı e, nörofeedback. Yani burada terapötik çalışmalarla kişinin kendi düzlemlerinde, kendi e, e, biyolojik e, datalarıyla birlikte bizim ayarladığımız fonksiyonlar, çalışmalar. Yani burada da amacımız hastanın süreç içerisindeki gelişmelerini takip etmemiz, kaygı düzeyinde ne alemde, neler yapıyor bunları görmemiz. Şimdi e, buraya kadar e, daha çok aslında teknik bilgileri anlattık, anlattım. E, şimdi burada kitabın şöyle bir bütünleştirici bir e, yönlendirmesini görüyoruz. Kitabın argümanı şu yönde, yani daha psikolojik yaklaşımlar, etkinliğini, yani biz bir çalışma yapıyoruz, bunun e, işe yarıyor mu ya da ne kadar yarıyor, bazı faktörler nedir, e, bunları tespit etmemiz açısından kitap şunları öneriyor. Bütünsel değerlendirme, zaten hani bizim de holistik olarak yaklaştığımız malum.
Ee, burada nesnel beyin verilerinin yanı sıra danışanların kendi bir söylemleri, yani süb-, e, sub-, e, sübjektif testleri ve terapist gözlemleri diğer klinik ölçütlerle entegre edilerek kapsamlı bir çalışma. Bunların avantajları neler olabilir? Yani geleneksel olarak zaten öz bildirimler alınıyor. Fakat aynı zamanda beyin temelli yaklaşımlarla nörobiyolojik etkileri e, daha ortaya koyarak objektif bazı çalışmalar yapmak istiyoruz. Burada kişilerin bilişsel ve duygusal süreçlerini izliyoruz. Yani nöroplastisite ne, ne durumda, duygu düzenleme, bilişsel kontrol değişiklikleri ne durumda somut olarak gözlemliyoruz. Ve kişiselleştirilmiş müdahaleler, elde edilen veriler danışanın bireysel ihtiyaçlarına göre optimize edilerek hangi teknikler, stratejiler daha etkili ve program içeriklerinde nasıl düzenlemeler olmalı bunlara bakıyoruz. Ee, şimdi burada e, danışanlar yani nörobiyolojik olarak bu verileri baz alınca e, ve beyin fonksiyonlarını kişi bazlı değerlendirince tabii ki danışmanlık e, kapabiliteleri de e, yapabilirlikleri de tabii ki olumlu anlamda gelişiyor. Ve burada bir koordinasyon oluyor. Yani koordine bir çalışma oluyor. Bu da tabii ki çok çok önemli. Şimdi kitabın hoşuma giden e, bir diğer başka bir kavramsallaştırdığı bir tanım, nöropsikolojik danışma tanımı. Yani bunu tabii ki biliyoruz. E, fakat hani e, kitabın ele aldığı kapsamda, formatta da e, benim hoşuma gitti. Burada e, nöropsikolojik olarak bir gözlükle baktığımızda e, danışanlara e, daha hani beyinsel olarak da, hani bilişsel olarak da bazı e, fonksiyon işlevsel zayıflıklarını hesaba katarak yaklaşmak ve ona göre yani danışanın alabileceği e, içerikler üreterek danışana yaklaşmak e, kesinlikle önemli. E, şimdi burada danışanlarımızı kavramsallaştırıyoruz ve değerlendirme görüşmesini gerçekleştirerek müdahaleler seçiyoruz ve yöntemleri top, topyekün değiştiriyoruz veya düzenliyoruz. E, burada amaç e, yani terapilerde geleneksel olarak işlenen istenmeyen duygu, düşünce ve davranışları değiştirmek iken burada nörobiyolojik yaklaşımları da ele alarak duygusal ve fizyolojik öz düzenleme düzeylerini iyileştirme konusunda danışanlara yardımcı olmak. Şimdi bu çok önemli bence. Yani duygusal ve fizyolojik öz düzenleme. Yani çünkü zaten hastaların öz düzenleme becerileri vasat durumda ya da hiç yeterli durumda olduğunu biz sıklıkla görüyoruz. Yani burada özellikle madde kullanımı ya da davranış bağımlılıkları, kumar ya da alkol hani gibi kavramsallaştırırsak, yani burada kişi zaten öz düzenleme becerileri oldukça zayıfken işlevsel olarak da zayıflıklarını düşünerek biz nörobilimden böyle katkılar almakta ve nöroterapilerimizde, psikoterapilerimizde bu bağlamda, bu ivmede ilerletmeliyiz.
Şimdi e, kitap bölümünün e, bir diğer odaklandığı e, ayakta şu, beyin temelli araştırma organizasyonu. Yani burada zaten e, oldukça biz görüyoruz. Yani ara, araştırmayı kavramsallaştırmak, e, literatürü taramak, araştırma sorusu, değişkenleri tanıtma, tanıma, yöntemleri seçme, veri analizi, yorumlama, sonuçlama, etik sorunlar. Bunlar zaten e, bizim e, master tezlerimizde, e, çalışmalarımızda ve ilerleyen süreçte yapacağımız klinik e, çalışmalarda da izleyeceğimiz adımlar. Şimdi ben burada e, konuşmanın başında da belirttiğim gibi e, yani meditasyon öze, özelinde çok kısa bahsediyor ama hem sunumum eğlenceli olsun diye hem öğretici olsun diye e, bu meditasyon E E G ile ölçülen beyin dalgaları üzerindeki etkilerini e, merak ettim ve bunun üzerine kendim böyle mini e, bir çalışma hazırladım. E, İzninizle hani bunların üzerinden de böyle kısaca geçmek istiyorum. E, araştırmanın adını meditasyon beyin dalgaları üzerindeki etkilerini E E G nöral aktivite olarak, analiz olarak e, belirttim. Amacı burada dalga e, alfa, teta, beta e, dalgaları üzerinde e, yani etkileri, meditasyonun yaptığı etkileri incelemek. Yani meditasyon yapan insanlar ya da yapmayan insanlar e, nasıl bu dalgaları e, etkileniyor, bunları görmek. E, biliyoruz ki yani e, hani genel olarak meditasyonun stres, anksiyete ve dikkat üzerindeki etkileri e, mevcut ve bunu nöral düzeyde nasıl araştırabiliriz? Bunlar üzerine hipotezler geliştirdim. Meditasyon sırasında dalgalar nasıl e, aktivitesi değişir? Meditasyon sonrası stres, anksiyete düzeyleri nasıl azalır? Bu durum beyin dalgalarında nasıl gözlemlenebilir? Değişiklikler nasıl ilişkilidir? Düzenli meditasyon yapan bireylerde gama dalgalarının özellikle aktivitesi nasıl artar ve bu durum bilişsel iyileşmelerle, işlevsel iyileşmelerle ilişkilidir? E, bu hipotezleri belirledim. E, yani ilişkilenme üzerine, nasıl geliştiği üzerine e, hipotezlerimi belirledikten sonra araştırma deseni, kesitsel, boylamsal, grup tasarımı, en az altı aydır e, düzenli meditasyon yapan bireyleri ve e, grup iki olarak da deneyimi olmayan kontrol grubu, otuz katılımcı e, her grupta olarak ve toplamda altmış katılımcı, katılımcıların seçimi on sekiz kırk beş sağlıklı bireyler, meditasyon grubundakiler düzenli e, pratik deneyimi olanlar ve kontroldekiler meditasyon deneyimi olmayanlar, dışlama kriterleri, nörolojik bulguları, bozuklukları olmayan, E E G ölçümünü etkileyebilecek ilaçların kullanmayan bireyler. Veri toplamında E E G ölçümü, zaten kitap bölümünün de e, özellikle altını çizdiği E E G ölçümleriydi. Burada hastalara e, dinlenme durumu dediğimiz beş dakika boyunca e, E E G'de rahat bir pozisyonda dinlenmeleri ve meditasyon süreci e, içerikli yirmi dakika boyunca nefes odaklı meditasyon ve bu süreçte E E G kaydının alınması, davranışsal ölçümler, yani bizim yaptığımız testler, yani ek olarak da tabii ki bunları desteklemek istediğimiz için bazı ölçekler, bizim hasta, hani hastanemizde, birimlerde verdiğimiz stres ve anksiyete ölçekleri, dikkat testleri, dikkat bilişsel esneklikleri ölçmek adına önemli olduğunu da düşünerekten prosedürü de bu şekilde belirledim. Ön hazırlığımı, ön E E G hazırlığı, veri toplama, davranışsal veriler ve istatistiksel analizlerle değerlendirmek. Ve akabinde e, E E G verilerini, e, alfa, beta, gamma dalgalarının güç spektrumlarını hesaplayarak meditasyon öncesi, sırası, sonrası dalga aktivitelerini karşılaştırmak. Davranışsal veriler olarak e, aldığım testlerin sonuçlarıyla gruplar arası karşılaştırmayı analiz etmek ve gruplar arası T-test ve ANOVA e, ölçümlerini, e, analizlerini kullanarak, korelasyon analizleri yaparak E E G dalgalarını, davranışsal ölçümler arasındaki ilişkilerini incelemek, karşılaştırmak hedefim oldu. Beklenen sonuçlar, e, burada e, tabii dalgaların artışına, meditasyon grubunda alfa theta dalgalarının aktivitelerin artışı gözleneceği, meditasyon sonrası stres ve anksiyete düzeylerinde azalma bekleneceğini düşündüm. E, düzenli meditasyon yapan bireylerde gama dalgalarının aktivitelerinde artış ve bir bilişsel işlevlerde gözlemleme tahmin edildiğini e, gördüm, bekledim. Etik sınırlılıklar olarak da kural onayları alımı tabii ki e, olmazsa olmaz. Ve sonuç ve yayın olarak da bu bulgular e, meditasyonun beyin dalgaları üzerindeki etkilerini anlamak için önemli katkılar bulunabilir. Sonuçlar bilimsel dergilerde yayınlanacağı gibi konferanslarda sunulabilir. Bu adımları takip ederek beyin dal- meditasyonun beyin dalgaları üzerindeki etkilerini inceleyen kapsamlı araştırmalar yapabiliriz, tasarlayabiliriz. Yani e, bu da aslında e, bence e, terapinin, tedavinin e, bir parçası. Belki gelecekte neden olmasın diye de düşündüm açıkçası. Yani meditasyon e, çalışmaları belki yapılması, yani nasıl kurumumuzda olan spor çalışmamız var, hani oralarda hani böyle dans aktiviteleri, müzik terapileri yapıyoruz. Acaba meditasyon gibi de bir aktivite konulabilir mi? E, ve bunu bir test aşaması olarak yapabilir miyiz? Gözlemleme olarak bu davranışsal testler, anketler ve psikoterapilerle bunları nasıl geliştirebiliriz? Böyle bir çalışma yapılabilir mi diye de açıkçası düşündüm. Ve bunları gerek eğer uygun içeriklerle, dizaynlarla yönetebilirsek böyle klinik e, çalışmalarda sergileyebilir miyiz olarak da e, düşündüm naçizane. E, sonuç olarak da e, şunu görüyoruz ki bu kitabın ve e, kitap bölümünün e, anlattıkları klinik uygulamalarda beyin temelli yaklaşımların önemli olduğu, Ee, özellikle depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu, hiperaktivite, dikkat eksikliği gibi e, hastalıklarda bizim amacımızın nöral mekanizmaları önce tayin etmemiz, tespit etmemiz ve buna yönelik e, nörobilimden faydalanmamız, gerek nörogörüntülemelerden faydalanmamız, bunları aralıklı olarak ölçümlerle geliştirmemiz, desteklememiz ve psikoterapilerde bu bulgular eşliğinde e, bunları kullanarak e, psikoterapileri yapılandırmamız, hastanın kısıtlılıklarını anlayarak, hastanın yapabilirliklerini, yapamayacaklarını anlayarak e, alabilmesini, yani terapiyi alabilmesini ve sürdürmesini sağlamamız kesinlikle amacımız. Burada görüyoruz ki bu verileri ortaya koyarak programın, yani e, terapötik programın etkili olduğunu objektif olarak kanıtlarla desteklememiz ve E E G, nörofeedback gibi yöntemlerin danışanın beyin fonksiyonlarını değiştirdiğini, terapi sürecini iyileştirdiğini, sonuçları nesnel olarak desteklediğini görmekteyiz. Amacımız programların iyileşmesi, hastaların tabii ki e, daha fazla iyileşme e, alması, uzun soluklu sürmesi ve tabii ki klinisyenler olarak da mesleki tatminler yaşamamız. E, benim sunumum bu kadar. E, bu şekilde.
Çok teşekkürler İpek Hanım.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.